Bu ne lan? Bomba mı lan bu? Ana. Demlik mi lan bu? Ana. La böyle hediye mi olur lan?
Ahmet'in sihirli lambası.
Vallahi mı?
Sıvazla, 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 sıvazla. Sıvaz. Sıvazla, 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 sıvazla.
Lan siktir git lan. Ulan Tekin bu da senin şakalarından biri ha değil mi? Melek. Sen. Sen. Sen ölüydün lan.
Ben sana kafanı kullanır, disiplinli çalışırsan, bu ahlak takımından uzak durup, alkolü bırakır, spor yapar, fit olursan, at binmeyi, kılıç kuşanmayı, ok atmayı öğrenirsen...
Lan bir sus. Allah Allah. Bitmedi arkadaş ya. Rüyam bitti bitecek. Az sonra sabah olacak. Ben uyanacağım. Hala maddeler bitmedi ya. İnsanın kendi rüyasında uykusu gelir mi lan? Allah'ım ya Rabbim ya. Vallahi Christopher Nolan Inception'da haybeye kasmış ya. Sen yeter misin tek başına? Hem de tek plan. Sana göre çok yanlış meslek yapıyormuşum ben. Yordun beni ya.
Öyle mi diyorum ben? Hiç konsantre olmuyorsun ki. Hayır, karşındakinin ne söylediğinden çok az sonra kendi söyleyeceğin şeylerde kafan.
Lan bırak bu Twitter'da sevgili yapmaya çalışan ileri tıkalı kız aforizmalarını. Çıkar çıkmaz hemen dırdıra başlıyorsun. Dır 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 dır. Dile benden ne dilersen sahip demen lazımdı.
Aman seninle mi uğraşacağım ben lan? Yürü git lan. Başarısız aktör bozuntusu. Yürü git.
Ev benim lan, nereye gideyim? Ev benim. Zibidiye bak. Melek ne diyeceğim ben sana ya? Nasıl öldün ya? Biz çok üzüldük seni kaybedince.
Ne ölmesi? Ölmedim ki ben.
Nasıl ölmedin lan? Onca zamandır neredesin sen? Ana. Lan! Melek gitme lan! Melek! Lan! Melek! Ne oldu, çekmiyor mu ya? Melek!
Dile benden ne dilersen sahip.
Lan siktir git!
Emredersin.
Oğlum ya o dilek değildi. Gel buraya gel. Lan gel buraya oğlum.
Sıvazla, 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 sıvazla.
Ne oluyor lan? Ne biçim rüya lan bu? Allah Allah.